Hepinize merhaba sevgili öğrenciler. Bugün sizlerle beraber Daraja Stüdyoların hazırladığı efsane, mükemmel bir olasılık testi çözeceğiz. Gerçekten özenle hazırlanmış, özgün sorulardan oluşan 4 soruluk güzel bir test çözeceğiz. Hemen uzatmadan başlayayım arkadaşlar. Satrançta mat bir anlamda şah ve matın kısaltılmışıdır. Şah tehdidi altındaki şah hiçbir şekilde kendini güvenceye alamıyor ve tehditten kurtulamıyorsa oyun mat ile sonuçlanmış demektir. Mat eden taraf kazanır. Şekildeki konuma sahip ve hamle sırasının beyazda olduğu bir satranç tahtasında vezirini oynatan beyaz taşlara sahip oyuncunun mat ederek oyunu kazanma olasılığı kaçtır? Şimdi şöyle diyor arkadaşlar bize. Hamle sırası beyazlardaymış. Beyaz taşlara sahip oyuncu vezirini oynatacakmış ve vezirini oynattığı zaman oyunu kazanma ihtimali kaçtır diye soruyor. Biraz satranç bilginizin olması lazım bu soruyu çözmeniz için. Yukarıdaki öncüle bina ek. Şimdi ilk önce arkadaşlar bizden bir olasılık sorusunda cevap istendiği zaman ne yaptığımıza hemen bir bakalım. X bölü Y bizim oranımızdır. Bu 1'e eşit olabilir veya 1'den küçük olabilir. Küçük eşit olabilir 1'e. Yukarıda X dediğimiz kısım bizden istenen kısımdır. Y ise tüm olasılıklardır. Şimdi biz bu durumda ne yapacağız? Bizden mat eden konumu istiyor. Yani X mat edecek. Y de tüm olasılık. İlk önce tüm olasılıklara bakalım. Vezir hem dikey hem yatay hem de çapraz hareket edebilen bir taş. Şimdi şuraya bakalım. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bunu yiyebilir. 8, 9, 10. Bunu yiyip burada durabilir. 10, 11, 12, 13, 14, 15. Gördüğünüz gibi bizde şöyle dikey, yatay ve böyle çaprazda toplam 15 tane hareket edebileceği olasılık var. 15. Şimdi istenen kısma bakalım. Hareket ettiği yerde mat olması gerekiyor. Gördüğünüz gibi şu karelere gittiği zaman şahı tehdit altına sokuyor ve şah tehditten kaçamıyor. Vezir de yiyemiyor çünkü kale tarafından savunuyor. Bu kare de gene aynı arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bu kareye geldiği zaman vezir mat etmiş oluyor. Oyunu beyazlar kazanıyor. Yani 2 bölü 15'ten cevabımızın Adana olduğunu görüyoruz. Gerçekten güzel, güzel bir soruydu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi günlük hayattan alınma, biraz bilgi gerektiren, yetenek gerektiren, hesaplama gerektiren, şaşırabileceğiniz güzel bir soru. Şimdi ikinci sorumuza geçelim arkadaşlar. Hemen uzatmadan, sizi bekletmeden. Doğada bulunan ve temel olan renklere ana renkler denir. Ana renkler doğada yalnız başına bulunabilme özelliğiyle bilinmektedir. Ana renkler aynı zamanda ara renklerin oluşumunu sağlamaktadır. Ana renkler ise kırmızı, sarı ve maviden oluşmaktadır. Doğada bulunan bu üç ana rengin karışımları ile ara renkler meydana gelmektedir. Burada da 3 tane ara rengin oluşum şeması bize verilmiş gördüğünüz gibi.
Buna göre demiş, işte asıl sorumuzun sorulduğu kısım burası. Yukarıdaki tablonun içinden rastgele bir noktaya gözü kapalı raptiye batıran Sinem'in batırdığı noktanın beyaz renkten farklı ve kırmızı ana rengini içeren nokta olma olasılığı kaçtır? İhtimali kaçtır diye sormuş. Hemen bir anlamış mıyız diye bakalım. Sinem bu tabloya bir raptiye batıracakmış ve batırdığı nokta beyaz olmayacak ve kırmızı ana rengini içeren nokta olacak. Şimdi bakalım kırmızı ana rengini içeren ara renkler nelermiş? Burada gördüğümüz gibi mor ve turuncu. Bu ara renkler kırmızı ana rengini içeriyormuş. İlk önce bizden istenen ve tüm olasılığı bir hesaplayalım. Tüm olasılıktan başlayalım arkadaşlar. Bakın. Şimdi bu bir dikdörtgen. Gördüğünüz gibi tablomuz bir dikdörtgen. Uzun kenarına A, kısa kenarına B diyelim. Biz bunun alanını hesaplamamız gerekiyor. Çünkü herhangi bir noktaya batırılabilir. Alanı A çarpı B'dir arkadaşlar. B'ye bakalım. B'yi 6 diye bize zaten vermiş. 6'yı yazalım şöyle. 6 çarpı, şimdi A'yı geniş kenarı bulmamız lazım. Şunu siliyorum. Bakın şurada arada boşluk yok. Bitişik bunlar. 8 şuraya kadar olan kısmı 8 metreymiş. Şu kısmı da 5 metreymiş. Geriye tabloda boşluk olan X ve Y kalıyor. Yani bizim uzun kenarımız 8 artı 5 artı X artı Y'ymiş. Bize burada öncül olarak, bilgi olarak X artı Y'nin 2 olduğunu vermiş arkadaşlar. Yani burası 8 artı 2 artı 5'ten 15 çarpı bir de kısa kenar vardı 6. Yani bizim tüm alanımız 90 metreymiş, metrekareymiş arkadaşlar. Bizden kırmızı ana rengini içeren noktaları istiyor. Bunun için mor ve turuncu noktalar, turuncu alanlara bakmamız lazım. Mor alan A kareden gördüğünüz gibi kare 5 çarpı 5'ten 25 metrekare. Turuncu kısımda uzun kenar çarpı kısa kenar 8 çarpı 16'dan 8 çarpı 2'den 16. Yani 41 metrekarede burası bulunuyor. Cevabımız 41 bölü 90 olacak. E şıkkı doğru cevap. Hemen geçelim. Gördüğünüz gibi bir güzel soru daha çözdük böylece. Yine zor bir soru değildi arkadaşlar. Sadece gördüğünüz gibi biraz pratik zeka düşünme gerektiriyor. Böyle sorular ÖSYM tarzı sorular olarak da geçiyor. Sizin çözmeniz gereken, uğraşmanız gereken sorular da tıpkı bu sorular, bunun gibi sorular. Hemen geçtim. Şimdi güzel bir sorumuz daha var. Muammer amcanın köy çiftliğinde koyun, inek ve tavukları vardır. Muammer amcanın çiftlikteki hayvanlarının ayak sayıları toplamı 136.
Ve koyun ile ineklerin sayılarının toplamı, koyun ile ineklerin sayılarının toplamı çiftlikteki tavuk sayısının yarısından 2 fazladır. Buna göre diyor, çiftlikten rastgele seçilen bir hayvanın 4 ayaklı olma ihtimali kaçtır? Ve burada da küçük bir şaka yapmışlar. Muammer amca hesaba katılmayacaktır denmiş. Gerçekten güzel Muammer amcamızı, sevimli Muammer amcamızı hesaba katmayacağız. Şimdi biz bir verilen bilgileri bir yazalım. Toplam çiftlikteki hayvanların, Muammer amca değil, toplam ayak sayısı 136. Bunu yazdık. Şimdi biz bir de tavuk ve koyun artı ineklerin sayısını yazalım. İnek ve koyunları ayrı ayrı hesaplamamıza gerek yok. Çünkü 4 ayaklar diye belirtilmiş zaten. Bakın tavuk, koyun artı inek. Ben işlem kolaylığı olsun diye, çünkü şurada koyun ve ineklerin toplam sayısı tavuk sayısının yarısından 2 fazladır dediği için, yarıya bölme olduğu için ben tavukları 2x yapacağım. Değişkenleri kullanmak çok önemlidir arkadaşlar. Değişkenleri iyi kullanabilirsiniz. Sorularda hiçbir zorluk görmezsiniz. 2x dedim. Koyun artı inekler tavuk sayısının yarısından x, 2x bölü 2, 2 fazlaymış. Yani buradan da kısaca x artı 2 oluyor. Tavuk 2x, koyun artı inek x artı 2 idi. Toplam ayak sayıları 136. 136. Bakın arkadaşlar, her tavuk 2 ayaklıdır. Her tavuk 2 ayaklıysa 2x'de tavuk varsa 2x çarpı 2'den buradan 4x ayak gelir. Tavuktan sonra inek ve koyunların da ayak sayıları 4 ise x artı 2 de 4 çarpı x artı 2 de koyun artı tavuk varsa buradan da toplam 4x artı 8 ayak gelir. Topladığımız zaman 8x artı 8 ayak çiftlikte varmış. Bu da 136 ayağa denk geliyormuş. Bunu hemen karşıya atalım. 8x eşittir 128. Buradan böldüğümüz zaman da 8'e böl. Cevabımız 16 çıkıyor. Evet. Buradan x eşittir 16'yı biz bulduk arkadaşlar. Şimdi yapmamız gereken şey, bizden 4 ayaklı olma ihtimalini soruyor seçilen hayvanın. Hemen tavuk 2x'te 2x tavuk vardı. 32 tavuk. X artı 2'de koyun artı inek olduğunu söylemişti. 18'de koyun artı inek var. Toplam 50 hayvan var. Bunların 18'i de 4 ayaklı. Yani 18 bölü 50, 9 bölü 25 sadeleştirirsek cevabımız A şıkkı, A seçeneği. Hemen diğer sorumuza geçelim. Bu da gördüğünüz gibi güzel bir soruydu. Biraz problem ve olasılık sorusu bir aradaydı. İkisini birden tekrar etmeniz için güzel bir fırsat. Şunları da hemen hemen sileyim. Kusura bakmayın. Hemen tamam. Devam ediyoruz arkadaşlar.
Şimdi yukarıdaki olayların gerçekleşme olasılıkları ikişerli olarak gruplandırıldığında hangi seçenek açıkta kalır diye sormuş. 5 şıklı bir test sorusundan rastgele işaretlenen bir şıkkın doğru cevap olması. Mesela bakın burada 5 tane şık var. Bunların sadece bir doğru cevap. Yani rastgele işaretleniyorsa 1 bölü 5 ihtimalle ben doğru şıkkı işaretlerim. Basket sahasındaki oyunculardan seçilen oyuncunun topa sahip olan oyuncu olması. Bakın arkadaşlar basket sahasında sahamızı hemen çizelim. Şurada potamız olsun. Çember böyle miydi? Böyle bir şeydi sanırım. Neyse üçlük beşlik falan. Şimdi iki tane takım var. Her takımda da 5 oyuncu oluyor arkadaşlar. Basketbolda bildiğiniz gibi 5 oyuncu. Sahada 10 oyuncu olacak. Bunlardan biri topa sahip oluyor hep. Yani seçtiğimiz oyuncu topa sahip olması 1 bölü 10 oluyor. Hafta içi düzenlenecek olan toplantının pazartesi günü yapılması. Haftanın günlerine hemen bir bakalım. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma. Bakın haftada 5 gün var. Hafta içi de 5 gün var. Pardon, düzeltiyorum. Pazartesi günü yapılma olasılığı da 1 bölü 5'tir. 30'a kadar olan asal sayılar arasında rastgele seçilen bir sayının 7 olması. 30'a kadar olan asal sayılara hemen bir göz atalım sizinle. Bakın 30'a kadar 2, 3, 5, 7, 11, 13, 15, 16, 17, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29. Gördüğünüz gibi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane asal sayı var. Bunun arasından bir tanesi seçtiğimiz zaman 7 olma olasılığı 1 bölü 10 olarak karşısına çıkıyor. Bir NASCAR yarışında herhangi bir arabanın seçilme olasılığı 1 bölü 43 olarak uçuk bir rakam bunlarla kıyaslandığınızda. Bakın zaten bunları eşleştirdiğiniz zaman geriye bu kalıyor. Doğru cevabımız E seçeneği 5 olacaktı. Evet arkadaşlar, hep beraber 4 tane çok güzel soru çözdük. Bu soruları benden önce siz çözüp yapabildiyseniz ne güzel, yapamadıklarınızı da izleyip öğrenmişsinizdir. Böyle soruların devamı gelecek. Eğer gelmesini istiyorsanız bizi desteklemek için beğenip videoyu paylaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Daraja Stüdyo ile kalın. Bay bay.